Canlı yayından sonra videolarımız canlı yayın bölümünde, e, sabit kalıyor. Herhangi bir silme olmuyor. Tekrardan başa dönüp seyredebilirsiniz detaylı olarak. Modelimizin çalışmasını yaparken üç buçuk numara şiş kullandım. Normal, e, bebe ipi kullandım. E, hepimizin kullandığı standart. Onun dışında modelimizi çalışırken on ve onun katları artı bir ilmek artı iki ilmek şeklinde çalışacağız. Kurulumu yapacağız. Model kendini sürekli tekrarlayan bir model. Sizler, e, şu an ben yirmi üç ilmek üstünden çalışıyorum. Dilerseniz sizler yirmi üç adet ilmeğinizi atabilir ve bana eşlik edebilirsiniz. Şimdi örgümüzün bu sırasında sizler ilmeklerinizi atarken ben düz sıramı öreceğim ve arka sıraya geçtiğimiz zaman aslında modeli kuracağız ilk noktasından itibaren. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir lastik çalışması yapmadım. E, haroşa dişi de kullanmadım örgüme başlarken. Böyle çok güzel, e, V desen oluşturuyor kendi içerisinde. Örgülerinizi eğer yakadan başlamalı çalışma yaparsanız model şu şekilde duracak ve yaka kısmını bu şekilde gösterecektir. Ee, bazı çalıştığımız projelerde sadece bir tek modeli çalıştığımız ve altına daha sonrasında farklı modeller çalışarak yaka çalıştıktan sonra farklı projelerle zenginleştirebileceğiniz kazakları çalışabilirsiniz. Şimdi hemen düz örgülerimize başlıyorum. Sizler de ilmeklerinizi attığınızı düşünüyorum. Şöyle daha iyi görebilmeniz açısından şöyle ilmeklerimi atacağım. yirmi üç adet ilmek atıyorum. Sizler o şekilde atın ki sayılarımız ortak olsun. Bu arada çalışacağınız projedeki, hatta ben şu şekilde örmüyorum aslında, sizler daha iyi görün diye bu şekilde örmeye çalışıyorum ama biraz zorlandım. Neyse şu şekilde devam edelim. Ee, çalışacağınız ip ve şiş numarası ile böyle yirmi üç ilmek üzerinden çalışmanızı yapın ki hem acemiliğiniz çıksın model üzerinden hem de e, kullanacağınız e, beden için ilmek sayılarını rahatlıkla erişebilin. Bilmiş olduğunuz gibi ilmek sayıları örgü ören arkadaşlar arasında oldukça fazla sorulan sorulardan bir tanesi kaç ilmek atmalıyım şeklinde. Onun en güzel cevabı aslında burada yatıyor. Önce örgünüzü ne yapın? Ee, bir miktar bu şekilde çalışın ki ilmek hesabınız ortaya çıkmış olsun. Eni ilmeği verir. Boyu da örgünüzü e, kaç santim çalışacaksınız onu verecektir ve kaç model üstünden devam edeceğinizi gösterecektir sizlere. Şimdi örgülerinizdeki ilmekleri attığınızı düşünüyorum ve arka sıraya, yani örgümüzün başlangıç sırasına geliyorum.
Şimdi yapacağımız işlem ters örgülerle başlayacağız. Sizler sıfır noktasındasınız. Ben örgümün aslında e, üçüncü model sırasını oluşturacağım. Hemen ilk ilmeğini sizler örün. Ben örmüyorum çünkü bir üst sıralardayım. Devam ediyorum ters ilmeklerle. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ilmek örüyorum. Altıncı ters ilmeğime geldiğim zaman hemen ipimin yönünü değiştiriyorum ve bir adet düz ilmek örüyorum. Devam ediyorum ilmeklerimi ters ilmekle. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, hemen kontrol ediyorum. onuncu ilmeği düz ilmek olarak örüyorum. Düz ilmeğimi tamamladım ve ipimin yönünü değiştirdim. Tekrar ters ilmekler. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ilmeğim model için. altıncı ilmeğim de zaten kenar ilmeği olduğundan dolayı hemen ne yaptık? Örgümüzün birinci sırasını tamamlamış olduk. Şimdi örgünün ön sırasına geliyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bakın düz ilmeklerin yanında ters ilmekler bizde mihenk taşı olarak yerini aldı. Bunu yaptığımız zaman örgü çok daha seri bir şekilde ilerliyor. Dileyen arkadaşlar tamamen ters örgüyle de çalışabilir ama hafif karıştırma olabilir diye ne yapıyorum? Burada mihenk taşlarınızı verdim. Zaten bir üst sıralarda da sizler daha net göreceksiniz örgü ilerlediğinde. İlk ilmeğimizi örmeden alalım. Sol şişimizde bulunan ilk iki ilmeği ben ilmeklerimi şu şekilde alttan aldığım için hemen yönlerini düzeltmem gerekiyor. Ama sizler ilmeklerinizi normal şu şekilde alırsanız eğer herhangi bir düzeltme işlemine gerek duymayacaksınız. İki ilmeği sola yatacak şekilde birlikte kesiyorum. Kestim. Şimdi yapacağım işlem toplamda üç tane düz ilmek örmek. bir, iki, üç düz ilmeğimi tamamladım. Şişimin üstüne bir kere doluyorum. Hemen bir tane düz ilmek örüyorum. Bakın ters ilmeğimin üstünde düz ilmeğim var. Çünkü bir sonraki sıralarda burası haroşa dişlerim olarak karşıma çıkacak. Tekrar düz ilmeğimi tamamladıktan hemen sonra sol tarafına bir tane daha arttırma işlemi gerçekleştiriyorum. Ve tekrar üç tane düz ilmek örüyorum.
bir, iki, üç düz ilmeğim. Sol şişimde bulunan üç tane düz ilmeğim var. Bu üç düz ilmeğin tam ortadaki ilmeği şu şekilde ilerleyen safhalarda, e, daha belirgin hale getirebilmek için farklı bir teknik çalışıyoruz. üç ilmekten aslında bir ilmek çıkartacağız ama bu, e, kabarık görüntüyü elde edebilmek için öncelikle ilk iki ilmeği yönünü düzeltiyoruz. Böylece ikinci ilmek konumunda olan ilmeğimiz birinci ilmek konumuna çıkıyor ve sol şişimde bulunan ilk üç ilmeği şimdi örüyorum. üç ilmekten bir ilmek çıkartıyorum ve üçüncü ilmeğim, yani üç ilmeğin ikinci sırasındaki olan ilmek otomatik olarak ön sıraya çıkıyor. Arttırma işlemimizi ne yapıyoruz? Burada sağında ve solunda yapıyoruz. Haroşa ilmeğimizin sağında ve solunda. O yüzden geliyorum, bakın haroşa ilmeğim benim burada bekliyor. Tekrardan üç tane düz ilmek örmem gerekiyor. Devam ediyorum. bir, iki, üç tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane arttırdım. Bir adet düz ilmek ördüm. Tekrardan bir adet arttırdım. üç ilmek daha örüyorum. bir düz ilmek olarak. iki, üç düz ilmeğimi tamamladım. Şimdi sol şişimde üç tane ilmek kaldı. Bunlardan bir tanesi en sondaki olan kenar ilmeği. İlk iki ilmeği bu sefer sağa yatacak şekilde kesiyorum. O yüzden soldan giriyorum ki sağa doğru yatış yapsın. Sağa yattıktan sonra düz ilmekle bu sırayı bitiriyorum. Örgünün birinci sırasındayız. Tam şurada. Bakın şu işlem tam şuranın işlemi. Şurada da şuradayız. Örgünün arkasında ilmekleri görmüş olduğumuz gibi örmeyeceğiz. O yüzden dikkat edin. İlk ilmeğimi ters ilmek olarak aldım. Ters örgülere başlıyorum. bir, iki, üç, dört tane ters ilmeğimi tamamladım. İpin yönünü düzeltiyorum. Bir önceki sırada ajur ilmeğim var burada. Ajur ilmeğimi hemen şu şekilde bir tane düz, devamında ikinci düz, tekrar ajur ilmeğine geldim. Üçüncü düz ilmeğimi örüyorum. İpin yönünü değiştiriyorum ve ters örgülere başlıyorum. bir, üç, dört, beş, altı, yedi adet ters ilmekten hemen sonra ipin yönünü değiştiriyorum ve düz ilmekler. Birinci ajur ilmeğim, ikinci ilmeğim düz, tekrar üç ajur ilmeğim ve tamamlıyorum düz ilmeklerimi. İpin yönünü değiştiriyorum. Sol şişimde beş tane ilmek beni bekliyor. Kenardaki ilmek zaten kenar ilmeği olduğu için bunu da bu sırada ters öreceğim. O yüzden beş tane ters ilmeği örüp sıra sonuna kadar devam ediyorum. Örgümün ön yüzüne geçtim. Bakın. Tekrar yapacağım işlem ilk ilmeği örmeden almak. İlk iki ilmeği birlikte keseceğim için yönlerini düzeltiyorum. İki ilmekten bir ilmek çıkartıyorum. Buradaki eksilttiğim ilmekleri hemen şurada arttıracağım zaten. Ama öncesinde iki tane düz ilmek örmem gerekiyor. bir ve iki. Eksilttiğim ilmeği yerine koyuyorum. üç tane düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi burada bakın, e, tekrardan bir arttırma işlemi yapacağım. Çünkü burada üç tane ilmeğin bir tanesini şurada arttırmam gerekiyor. O yüzden önce arttırmamı burada bir tamamlayayım. Tekrar üç tane düz ilmek örüyorum. bir, pardon iki tane örüyorum bu sefer. iki. iki düz ilmeğim var. üç ilmeği birlikte ördüğüm alandayım. Ne yapıyorum? Ortadaki ilmeği alabilmek için ilk iki ilmeğin yönünü değiştiriyorum. İkinci ilmeği birinci ilmek konumuna getiriyorum. Aynı zamanda üç ilmeği birlikte örüp tek ilmek haline getiriyorum. Şu şekilde. Tekrar iki tane düz ilmeğimiz var. bir ve iki. Ajur artışım. üç ilmeğin ikinci eksilttiğim ilmeğinin de artışını burada yaptım. Devam ediyorum düz ilmeklerle. bir, iki, üç ilmek. Bir tane daha ajur ilmeğim. Onu da ne yapacağım? En sol tarafta bulunan ilmeği eksilteceğim. İlmeğin yerine kullanacağım bunu. Böylece bu sırada herhangi bir ilmek azaltması yapmış olmuyorum aslında. Devam ediyorum. İki tane düz ilmek.
Ve iki ilmeği sağ yatacak şekilde kesiyorum. Kenar ilmeğiyle beraber bu sırayı bitiriyorum. Bakın, hem haraşo dişlerim oluşmaya başladı şuralarda, hem de orta kısımdaki kapanan alan belirginleşmeye başladı. Örgünün arka sırasına geliyoruz. Bu arada diğer şişim de çıkmış buradan. Ters örgüyle başlıyorum. İlk ilmeğim bir. Devam ediyorum iki, üç, dört tane ters ilmek ördüm. İpin yönünü değiştirdim. Düz ilmek konumundayım. Birinci ajur ilmeğim. iki, üç, dört, ajur ilmeğimle beraber beş. Tamamladım. İpin yönünü değiştiriyorum. Ters ilmekler. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ilmeğim. Tekrar ipin yönünü değiştiriyorum. Birinci ajur ilmeğim, düz ilmek. iki, üç, dört. Tekrar ajur ilmeğimle beraber beşe tamamladım. İpin yönünü değiştiriyorum. dört tane düz ilmek. bir, iki, üç ve dört. Tekrar örgünün ön yüzüne geçiyorum. Hemen yaptığım işlem tekrardan ilk ilmeğimi örmeden almak. Daha sonrasında ilk iki ilmeğin yönünü değiştirip ikisini birlikte kesmek. Tamamladık. Bir tane düz ilmeğimiz var. Hemen örgümüzün ajur ilmeği. Bu arada hayırlı cumalar herkese. Düz ilmekleri örmeye başlıyorum. Ajur ilmeğinden sonra bir, iki, üç, dört, beş. Tekrardan